Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım? Muhteşem bir video çekeceğim. O kadar muhteşem ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Şaka şaka. Yiyemezsiniz. Parmak yenmez. Aa, atlayamadım. Bugün sizlerle Roblox'ta herkesin çıldırdığı kasma sorununu nasıl düzeltirsiniz onu göstereceğim. Ben hepsini yaptım. Bakın hiç kasmıyor video çekmeme rağmen. Ufak tefek olabilir ama. Bakın böyle böyle böyle. Bakın kasmıyor. Şu anda grafikler sonuna kadar getirdim grafikleri. Grafikler sonuna kadar açık arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar, yine de kasmıyor arkadaşlar. Çok arkadaşlar dedim. Arkadaşlar. Bu videoya tam tamına 3 like istiyorum. 3 like gelirse ne yapacağım? 3 like gelirse daha çok video atmaya çalışacağım yani. Yeni bir kanal açacağım arkadaşlar. Yeni bir kanal açtıktan sonra orada oyun videoları çekeceğim. O kanalı açmayı düşünüyorum. Oyun videoları, burada bilgilendirme videoları falan çekeceğim. Parkurum baya baya kötü. Aha şuradan. Aha şuradan. Hayır, düştük. Düştük. İlk yöntemimiz arkadaşlar. Buradan oyunun ayarlarından buraya tıklıyorsunuz. Sonra setting'e tıklıyorsunuz, ayar demek. Sonra sizde otomatik olacak. Manuele getireceksiniz. Böyle yapacaksınız. Bir yapacaksınız. Grafikleri arttırabiliyorum. Çünkü benim telefonum iyi olduğu için. Telefonunuz kötüyse ben diyeyim size, grafikleri fazla arttırmayın. Bir de kalsın. İlk yöntemimiz bu. Hala mı kasıyor? Hala mı kasıyor arkadaşlar?
Hala kasıyorsa oyundan çıkacaksınız. Şöyle dur bir dakika, şu parkuru. Ay. Dur şu parkuru yapayım. Geçeyim videoma. İlk önce şöyle yap. Hop. Ay geçemedim. Oyundan çıkacak. Level. Oyun kanalımı açınca ilk öncelikle Tower of videoları çekeceğim. Parkuru bitirmeye falan çalışacağım. Bilgisayar gelince de bilgisayarım bozuk. Bilgisayarı yaptıracağım. Bilgisayarı yaptırdıktan sonra başka oyunlara da geçeriz. Buradan şurada şey var ya. Bakın alta bakın şimdi. Games yeri, avatar yeri. Şu 3 nokta, altta 3 noktaya tıklıyorsunuz. Bakın en altta. Sonra buradan gelip alta buradan setting'e basıyoruz. Setting'e bastıktan sonra Privacy'e tıklıyoruz. Ben yaptığım için gel yapmayacağım. Private deyince buradan off yapıyorsunuz bunu. Hepsi kapalı oluyor. İşte hangileri benim oyunuma joinlenir, kim bana mesaj yazabilir falan diyor. Ama hiçbirisi olmayacak. Oyundan hiç kimse yazamayacak size ama kasmayacak telefon. Sonra yaptınız mı? Yaptınız mı onu? Sonra gelin. Yaptıktan sonra Account Info'ya tıklıyorsunuz. Sonra buradan save'liyorsunuz. Benim save'lememe gerek yok. Save yapıyorsunuz. Bu kadar. Email'im falan yazmıştım hesabıma. Email.com. <laughs> Söyleyeyim mi email? Yok ya. Çalınır falan, uğraşmayayım şimdi. Bakın şimdi oyuna giriyorsun. Tower of Hell'e giriyoruz. Bakın şimdi. 2 gün sonra açarım. Sonra linkini veririm aşağıdan size. YouTube kanalım. Yani.
Bakın kasmıyor. Videodayım bir de. Videodayım, kasmıyor. Kasmıyor. Videoyu arkadaşlar, videoya like atın. 10 aboneye çok az kaldı. Lütfen abone olursanız 10 abone olalım lütfen. Yakında Robux alacağım. Robux çekilişlerimiz de başlayacak yakında. Robux alacağım çünkü. Lütfen aşağıdan like atın, abone olun, bildirimlerini tüm şeklinde açın. Tüm şeklinde açarsanız bildirimleri ilk siz haberdar olabilirsiniz videolarımdan. Az önce video atmıştım. 1 saat 2 saat oldu. Roblox'a yeni gelen şapka demiştim. Başlığına herhalde. Ona 4 like gelmiş. Çok sevindim. 4 like gelmiş. Ona çok sevindim falan. 300 izlenmeye çok az kaldı. 300 izlenme de yapın. Bir günde 2 video atmaya çalışacağım arkadaş. 2 video atacağım bir günde. 5 like gelirse eğer bir günde 3 tane video atacağım. Hatta açtım kanalı ben. Video atmadım ama. Açtım ama video atmadım. O yüzden YouTube'da gözükmüyor. Video atarım. Birazdan o hesabıma geçeceğim. Neydi? Öbür YouTube kanalına geçeceğim. Oyun videosu atacağım bunu attıktan sonra. Tower of oynayacağız. Yani öyle. Şöyle şuradan zıpla. Videomuz çok uzun oldu. Şu parkuru bir düşersem videoyu kapatacağım arkadaşlar. Düşersem videoyu bitireceğim arkadaşlar. Neyse videoyu bitireyim hadi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atın, abone olun, bildirimlerin tümünü açın. Ve hoşçakalın. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Bye. Sizi seviyorum arkadaşlar.